Plan yapmamızı sağlar, değil mi? Plan yapmak nedir? Daha düzenli olmamıza faydası olur, değil mi? Herkes kendi kalesini havaya kaldırsın.
Şehitkamil Belediyesi satranç sporunu geniş kitlelere öğretebilmek için okul öncesi dönemden başlayarak tüm kademelerde öğrenim gören öğrencileri antrenör ve branşa özgü eğitim materyalleri desteğiyle satranç tahtasının başında buluşturuyor.
Aferin, süper. Şimdi sıra sende. Evet. Oo, bak çapraz.
Okullarda çeşitli oyunlarla gerçekleştirilen eğitimler miniklerden büyük ilgi görüyor.
Güzel. Beyazlar oynadıktan sonra siyahlar oynuyor, değil mi? Atı tekrar oyna. Bir, iki, aferin. Şehitkamil Belediyesi bu yıl Hamleni Yap projesi kapsamında ana sınıflarımıza on bin adet satranç takımı dağıttık. Bunun haricinde hem kendi satranç merkezimizde hem de ana sınıflarında çocuklara satrancı sevdirmek amacıyla elimizden geldiğince çocuklara satrancı sevdirmeye çalışıyoruz. Bunun için de elimizden gelen mücadelemizi ana sınıflarını gezerek, dolaşarak hiçbir çocuğumuzun satranç eğitimsiz kalmaması için elimizden geleni yapıyoruz.
Şehitkamil Belediyesi'ne bize bu imkanı sunduğu için çok teşekkür ediyorum. E, Hamleni Yap projesi adı altında çocuklarımız bir kez daha e, satrançla tanışmış oldu. Teşekkürlerimi sunuyorum. Neydi? Vezirle ne yapıyorduk? Fille ne yapıyorduk? Evet.